Herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda sizlerle tığ işi çalışmalarınızda kullanabileceğiniz bir model anlatmaya çalışacağım. Modeli ben iki renkli kurdum. İstediğiniz e, hani tek renkte çalışabilirsiniz. Böyle benim gibi çift renkte çalışıp veyahut da e, elinizde kalan iplerin renklerini ayarladıktan sonra da birçok renkle de çalışabileceğiniz bir model. İki sıra ve tekrarından oluşuyor. Bu modelimizde bebek battaniyesinde de kullanabilirsiniz. Yelek ve kazak yapımlarında, mevsimlik hırka yapımlarında da kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteğinizi verdiyseniz buyurun sizlerle videomuzun anlatımına geçelim. Çalışacağımız ürün boyutunda uzun bir zincir çekelim. Ben sizlere ürün modeli anlatmak için zincirimi çektim. Ve her zincir boşluğuna sık iğne yaparak ilk sıramızı tamamlayalım. Ben ön hazırlık olarak zincirimi çektim ve üzerine de sık iğnelerimi yaparak sıra sonuna geldim arkadaşlar. Sıramızın sonuna geldik. üç tane zincir çekip örgümüzün yönünü çeviriyoruz. Tığımızın üzerine alıp hemen ilk boşluğa batıp bir tane ikili trabzan yaptık. Yanına bir tane daha ve bir tane daha yaptım. Örneğin kenarlarını ilk sırada dört tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip bir boşluk atladım. Şimdi yan yana üç tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç. Bir zincir çektim. Bir boşluk bıraktım. Öbür sık iğnenin tepesine yine yan yana üç tane ikili trabzan yapalım. Sıramızın sonuna kadar bu işlemi yapalım. Sıramızın sonuna yine baştaki gibi dört tane e, ikili trabzan yapacağız. Evet, sıramızın sonuna kadar geldik. Benim burada bir arttı. Ben orayı bıraktım. Hani orayı keserim ben sonra. Şu şekilde aralara üç tane ikili trabzan, bir zincirle bir boşluk, sıra başlarına da dört tane ikili trabzan yaptım. üç zincir çekip döndüm. Altta yaptığımız işlemin aynısını bu sıramızda tekrar edelim. Trabzanların üzerine trabzan, aralarda bir zincir yaparak ikinci sıramızı, yani üçüncü sıramız oluyor bu. Burayı bu şekilde tamamlayalım. üç tane trabzan üzerine üç tane yapalım. Bir zincir çekip bir sonraki üçlü trabzan tepesine gelip yine burada üç tane ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım arkadaşlar.
Evet, sıramızı aynı şekilde tamamladık. Şimdi burada ip değişimi yapmamız lazım. Ben modeli yine sizinle aynı çıkartmış olduğum örnekteki gibi aynı renkle yapacağım. Şimdi sıramızın sonuna geldik. dört tane trabzanımızı yaptık. Burada ipimizi burada birleştiriyorum. İp değişimi yapıp üç zincir çekip döndüm. Eğer birçok renkle çalışacaksanız ipinizi kesebilirsiniz. Ama benim gibi iki renk yapacaksanız bunların kenarları gidileceği için ipinizi koparmadan devam edebilirsiniz. üç zincir çektim, döndüm. Yan yana iki tane trabzan yaptım. Bir zincir çekip atlıyorum. Dördüncü trabzan tepesine bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Şimdi burada iki tane boşluk oluşturmuş olduk. Alttaki boşluktan ipimi geçirip biraz uzattım. Yine buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Yanına bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip sıra sonundaki trabzanın tepesine battım. Tığımın üzerine aldım. Yine boşluk bölümüne geldik. Alttaki boşluktan geçirdim. İpimi biraz uzattım. Yine bir ikili trabzan üzerine aldım. Hemen ilk trabzanın tepesine batarak yine bir tane üç ikili trabzan yaptım. Sıramızın sonuna kadar bu işlemi uygulayalım. Şimdi sıramın sonuna geldim. dört tane trabzanım vardı. İlk baştakine batarak şöyle üç tane yaptık. Aradan geçirdik. Yine bir zincir çektim. Sondan ikincisine battım. bir ve dönüşteki trabzanın tepesine batarak yine yan yana ikili trabzan yaptım. üç zincir çekip dönüyorum. Zincir çekip döndüm. Yine iki tane trabzanın tepesine iki trabzan yaptım. Bir zincir çekip yapmış olduğum üç tane trabzanın tepesine burada yine üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıra başındaki trabzana geçtim. Burada kutucuklarımızın iki tane olması için maviden yine bir sıra, yani yapmış olduğumuz şu aşağıdaki üç tane trabzan tepesine üç trabzan, yine arada bir boşluk, iki kutu alt alta gelecek. Yine bir zincir çekerek diğer trabzan tepesine geçişimizi yaparak sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet, sıramızın sonuna geldik. Sıranın sonunda yine iki tane trabzan tepesine iki tane yaptım. Şimdi burada yine ipimizin rengini değiştiriyoruz. Burada ipimi sabitliyorum. üç tane zincir çekip döndüm. Bir trabzanın tepesine yine bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Yine boşluk var önümde. Alttaki boşluğun arasından geçirip ipi uzattım. Bir trabzan yaptım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine battım. Bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çekip üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Yine ara boşluğa geldik. İkinci aranın alttaki ara boşluğundan uzattım ipimi. Bir trabzan yaptım. Yanındaki trabzana yine bir trabzan yaparak modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Böyle yaptığımız zaman bu ara batmaların yerine sürekli değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. Bir zincirimi çektim. Sıra başındaki trabzana geldim, battım. Üzerine aldım. İki tane kutucuğun alttaki kutucuğun arasından geçirdim. Bir trabzan yaptım. Sıranın başındaki ilk trabzana batarak bir trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramızı tamamladık. Modelimizin ön yüzünde böyle modelimizi kurduk. Şimdi üç zincir çekip örgümü döndüreceğim. Arka yüzünde de her trabzanın tepesine yine birer tane trabzan yapıp bu aralarda yine bir tane zincir çekip ikinci kutu boşluğumuzu ayarlayacağız. Sonra renk değişimi yapıp modelimizi devam edeceğiz arkadaşlar. Yapımı bu şekilde iki sıra tekrarından oluşan kolay bir model. Birçok tığ işi modellerinizde kullanabilirsiniz. Videomda anlatacaklarım bu kadar. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.